Hi guys, today I'm at the Mercedes-Benz of This is the two thousand twenty-three G L E three fifty.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mercedes-Benz e, bayisindeyim. Amerika'dan hepinize selamlar. E, iki bin yirmi üç e, Mercedes-Benz G L E üç yüz elliye beraber bakacağız.
Walk around and all the interior and exterior details of this beautiful G L E three fifty.
İç ve dış bütün özelliklerini e, detaylı bir şekilde inceleme yapacağız.
If you like this kind of videos, subscribe to my channel, hit the like button and comment on videos.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olabilirsiniz videoların devamı için. Teşekkür ederim. E, bu videoyu orijinal İngilizce çekmiştim.
Here's the key
O yüzden e, üzerine Türkçe seslendiriyorum. İlk olarak anahtara baktık.
and I'm gonna get uh,
Anahtardan sonra e, fiyatına bakıyoruz.
starting with the sticker.
E, bazı ekstra özellikleriyle beraber bu araba elli beş bin civarında başlayan bir başlangıç fiyatı var.
This is a seven thousand one hundred forty-five dollar after optional uh, original price is actually it's a seven thousand seven hundred, but with uh, additional packages, it is coming like trailer hitch and panoramic sunroof and uh, multi-spoke uh, wheels.
Fakat bir opsiyonel özellikleriyle beraber fiyatı yaklaşık yetmiş iki bine çıkıyor. E, burada e, ekstra olan bazı özellikler, e, bazı paketler var. Trailer hitch dediğimiz, yani çekme e, arka tarafta şey var. E, panoramik e, sunroof var.
So nine package A M G line exterior package, and destination and package altogether it comes to seventy thousand forty-five.
yirmi bir inç e, jantlar var. E, premium pa- paket var e, ve e, hepsi beraber yetmiş bin yüz kırk beş dolar.
It's a rainy day, and I'm gonna continue my uh, video So let's walk around.
E, bunu ön taraftan devam ediyoruz. E, etrafından dolanalım ve bakalım.
All right.
E, burada e,
Uh, it has a beautiful and uh, diamond grill.
gör-, gördüğünüz gibi dıştan görünüşü, şekli bayağı güzel. Ön tarafta grill, diamond grill, yani elmas grill dediğimiz, e, ızgarası var.
So this one has Mercedes logo. Sensor on it. It is
Mercedes logonun üzerinde sensör var.
sensor, uh, cruise control,
Park sensörü, pardon park sensörü değil, Distronic sensör dediğimiz, yani, e, Adaptive Cruise Control, Lane Keeping Assist, yani şerit takip sistemini, e, sensörleri, L E D, e, ışıklar, gündüz yanan farlar, yirmi bir inç, e, jantlar, ekstra bir, e, paket.
and you can see like parking sensor on the front, L E D uh, headlights, daytime running lights, extra twenty-one inches uh, A M G line
Arabada A M G, A M G Line, e, ve etrafında gördüğünüz gibi bir, e, şey var, basamak var, basamak da ekstra.
added door seals,
E, ya, böyle ışıklı, e, kapı eşikleri, Mercedes-Benz yazılı.
so back as well,
E, arkasından da bu şekilde çok güzel bir görünüş var.
and this has a two
Evet arkadaşlar, bu araba iki bin motor, iki yüz elli beş beygir gücü, e, iki yüz yetmiş üç, e, pound feet of torque, yani iki yüz yet-, üç yüz yetmiş, e, Newton metre torku var.
uh, which five horsepower and one hundred seventy-three Nice features, and this part has a three hundred
E, ba-, bazı özel güzel özelliklerini gösterelim.
has a front camera,
E, üç yüz altmış derece kamera sistemi ön tarafta ve aynaların altında ve arkadaki kamerayla beraber otomatik park sistemi de var.
standard, uh, the new
Anahtarına bakıyoruz. Anahtarda bayağı hoş görünümlü, elegant görünüşü var. Çok güzel ve bu anahtarı da biliyorsunuz uzaktan açma kapama, daha doğrusu anahtarsız giriş, açma kapama çalıştırma özelliği var. Gördüğünüz gibi bir tuşla kapatıp, e, elinizi sokarak açabiliyorsunuz.
you just put your your hand working four doors
E, dört kapıda da bu geçerli.
as well. Now I lock it and it
E, Yani açmak için sadece elinizi sokmanız yeterli. Anahtarın sizin yanınızda olması, cebinizde veya çantanızda olması yeterli. Çıkarmanıza bile gerek yok. Bir başka bir başka özelliğinden daha bahsetmek istiyorum.
I want to show you another thing.
Anahtarla e, camların dördünü indirip hatta sunroof'u açabilirsiniz uzaktan. Aynı şekilde e, kapatabilirsiniz.
The unlock all the windows rain, so I'm not gonna put the windows down.
Bakalım. E, açma tuşuna bastığınızda, basılı tuttuğunuzda e, camları aşağı indiriyor gördüğünüz gibi.
More.
Tamamen açmak istemedim çünkü yağmur yağıyor.
So then I'm gonna how to you can press and then second time press and hold lock button.
Ve yukarı kaldırmak için de kapatma tuşuna basılı tutuyorsunuz ikinci seferinde. E, ve ikinci seferde basılı tuttuğunuzda ana aynalar hepsi, e, pardon camların hepsi yukarı kalkıyor ve üstteki bir açılan, açık olan sunroof da kapanmış oluyor.
It goes all the windows, and it's also you can panoramic sunroof. So another method to put all the windows down
Bu, bunu bir şekilde daha göstereceğim size.
press
Ee, tekrardan bir kere daha bakalım.
press and
Basıyoruz. İkinci tur basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi camlar aşağı iniyor hepsi.
putting all down. As you see, also
Ve e, daha sonra sunroof'a sunroof da aynı şekilde açılmaya başladı. Tamamen açmıyorum yağmurdan dolayı.
back, we have another
E, ama diğer bir me- metot daha var. E, kapıdaki tuşa dokunmanız, daha doğrusu oraya dokunmanız yeterli.
and then press and hold lock put all the windows up.
Anahtara basmanıza bile gerek yok. Aynı şekilde kapıya dokunarak da camların hepsini kapatabilirsiniz.
So this is a very unique feature for most of the uh, Germany.
Kapı kolundaki tuş. Daha doğrusu tuş değil ama sensör dokumu. Bu önemli. Bu özellik sadece benim gördüğüm kadarıyla Mercedes ve B M W'lerde var şu ana kadar.
This feature
Diğer Toyota, Honda vesairede bunlarda da buna benzer bir özellik var.
but I, I see windows down feature.
Anahtarları aşağı indirebiliyorsunuz. Anahtarlı camları aşağı indirebiliyorsunuz.
They already down for uh, most
Fakat anahtardaki, daha doğrusu kumandayla cam, camları yukarı çıkarmanıza izin vermiyor.
but
Onlarda anahtarın metalini çıkarıp kapı koluna sokup çevirmeniz gerekiyor camları kaldırmak için.
up they don't allow windows to go up for the safety.
Bu kadar kolay değil.
But for this one, as windows, uh, I don't know if no, so it is allowed.
Ben belki de bunu e, güvenlik özelliği olarak yapmamış olabilirler. Amerika'da bu tar- bu tarz konulara ciddi hassasiyet gösteriyorlar.
You need to be up. You have to be a close proximity to car to
İnsanların kolu sıkışmasın falan diye. Bunda olmasının sebebi bütün camların otomatik olması ve e, sıkıştırmaya karşı korumalı olması.
up, and also that
Yani eliniz veya kolunuz herhangi bir şekilde cama sıkışmıyor, sıkışmıyor, geri atıyor cam.
let's go ahead and start looking at interior details. Okay, so when you open the door,
İçine bakalım şimdi arabanın. Ön kapıyı açtığımızda şoför kapısını burada e, kontrolleri görüyoruz.
driver door has uh, window control,
Cam, cam dört camın otomatikliğini, e, ayna e, katlama, kapatma tuşu ve koltuk e, ayarlamaları tamamen hepsi e, otomatik, e, hepsi elektrikli.
power folding mirror controls, mirror controls, and as you see, like it is fully uh, power seat adjustment, including thigh support right here, going up and down,
E, bütün ince detaylarına kadar, sadece yani yan taraf, alt taraf, üst taraf değil, önündeki diz ayarınız, diz e, şey e, kontrolünüz bile burada.
thigh support controls
E, kafalığınız da aynı şekilde aşağı yukarı gidiyor. E, ve bunun hepsini şey yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, hepsini bütün gördüğünüz gibi oynatabiliyorsunuz bu şekilde.
Bakalım, ee, bir diğer taraftan da e, evet, kafalık, şu anda kafalığa bakalım.
And your headrest also is automated. It's very common in nineteen eighties, some of the models. And also this particular that has more control, uh, on the driver side with three memory seat position.
Bu özellikler aslında bildiğiniz gibi Mercedes bilenler bilir, bin dokuz yüz seksenlerden beri aslında buna benzer özellikler Mercedes'te var, yeni değil. Sadece biraz daha görüntüsünü değiştirmişler, geliştirmişler. Bu özelliklerin iki, iki tarafta da aynen birebir olması çok güzel. Aynı zamanda üçü, üçlü hafızalı koltuk her iki tarafta da, hem şoförde hem de yolcuda hafızalı koltuk var.
Memory seat on the driver's side. Mercedes driver and
Bunun haricinde Mercedes'te burada bu arabada bir özellik daha var.
so another thing is your wood trim. It's a matte like brown wood trim.
E, gördüğünüz gibi e, şey e, ta, ahşap, e, mat ahşap e, kaplama güzel ve aynı zamanda e, gördüğünüz gibi hem ısıtmalı hem soğutmalı koltuk var, hem de bir de bir tuş daha var.
It looks very nice and uh, also very like a one feel. And here it's also another thing uh, feature is uh, the heated seat is very common, but also this car has a cooled and also control your car, which means you can control your uh, seat from from your side.
En sağdaki tuşta R yazıyor, yani right demek, sağ taraf demek. Sağ taraftaki koltuğu da şoför ileri geri oynatabiliyor. Eğer bu bir adamın özel makam şoförü ise arkadaki adam rahat otursun diye bütün koltuğu, sağdaki koltuğu en ileri çok rahat bir şekilde yerinden kalkmadan kaydırabiliriz.
You can just your passengers all the way up. You can just take a look. You know, it's time down, but I control the passenger seat from here, and then just do this to make it easy like if I'm a chauffeur of someone, like I can just do this
Şu anda gördüğünüz gibi ekranda. Sağ taraftaki koltuğa dikkatli bakarsanız şu anda ben buradan o koltuğu kaydırabiliyorum. Ee, yani dolayısıyla bu da güzel bir özellik.
for my back passenger, and it's just
Ee, arkada bu, bu şekilde arkadaki oturana çok büyük bir alan açılmış oluyor.
car. So this one goes up like that.
Çok geniş bir alan açılmış oluyor. Ee, evet, bakalım.
Okay, so I just put this one back
Ee, tekrardan yerine, eski yerine koyalım ve sonra e, içine girip bakalım.
and then let's the car. Have in the back.
Arka koltuktan başlayalım. Bakalım neler var arka koltukta.
So automated door seals in the uh, door.
Ee, gördüğünüz gibi e, e, kapı eşiği, aydınlatmalı kapı eşiği var.
Back seat is very comfortable and it's flat and it has a panoramic roof all the way to the back seat.
E, çok rahat, comfortable e, ve çok geniş bir oturma alanı var.
And uh, see, I don't see much more.
E, baş mesafesi de geniş. Çok fazla detaylı bir tuş veya özellik yok arka koltukta.
Very much
Sadece genişlik var.
than
Yani aslında böyle bir arabadan ben arka koltukta daha çok şeyler beklerdim.
that means value.
Mesela e, klima kontrolü gibi daha fazla detay beklerdim ama sadece U S B ve e, elektrik e, şeyi var, e, girişi var.
And you can see in C port one home see on the back armrest with the cup holders,
E, kol, kol, kol dayama ve e, bardaklıklarla beraber çok standart ama hoş görünen bir arka kabin var.
uh, the headrest. So uh, let's go ahead and look at
Şimdi ön taraf, daha doğrusu arka tarafa, arka bagaja doğru bir bakalım. Nasıl, geniş mi değil mi diye.
optional equipment like
Ee, bunun arka tarafa baktığımızda gördüğünüz gibi arkada ortada e, römork çekme şeyi var.
exhaust, but let's see your
E, çift egzozlu ama gördüğünüz gibi bu egzoz çıkışları e, Fake, yani gerçek egzoz değil, egzozlar altta, sadece görüntü olsun diye yapmışlar.
you see this is Just a fake
E, bu son dönemde böyle yapıyorlar bayağı bir, birçok arabada var. E, bakalım bagaja, bagaj kapağını açalım.
Open this. And I'm gonna try the foot activation.
Otomatik, e, elektrikli.
I'm not sure.
E, ayağımla açmaya çalıştım fakat e, herhalde ayarlanmamış. O yüzden ayağımla açamadım. E, yani yine de elektrikli kumandadan veya elle düğmeye basarak açabiliyorsunuz.
Okay, there is a foot activation. Actually, I just looked it up
Orada gösteriyor ayakla açılabileceğini fakat zannedersem içerideki ayarlardan o yapılmamış. Yapılmadığı için de şu anda onu açamadım.
how to do that. So let's see what
Ama arkaya bakalım. Evet, görüyorsunuz.
uh, it is a nice size.
Bayağı geniş ve güzel bir e, büyüklüğü var.
Let's see what is underneath.
Kendi sınıfına göre normal genişlikte diyebilirim. Altında tekerin etrafında da boşluklar var yedek tekerin. Dolayısıyla bazı e, böyle kayan, düşülen, düşecek olan veya saklamak istediğiniz şeyleri orada saklayabilirsiniz.
You have some space underneath this car store some loose items. So also this is uh, your privacy shield here.
E, yoksa öbür türlü bagajda sağa sola kayarlar. E, ve yukarıda da bagaj için bir perde de var gördüğünüz gibi.
Privacy shield.
Bu perdeyi de isterseniz koyup böyle tutabiliyorsunuz saklamak için veya güneşten korumak için veya bunu tamamen kaldırabiliyorsunuz.
So you can hide that when you're car somewhere. So you can move it easily.
Bu perdeler genelde bu tarz S U V'lerde veya hatchback arabalarda oluyor.
Move it and you can hide it. You can all the time.
Bunu çıkarıp koyabilirsiniz.
Okay guys, uh, let's look at some interior details for this G L E three fifty.
Şimdi içine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok hoş görünen bir e, ön tarafta direksiyon ve e, e, şoför paneli var.
First of all, let's look at the steering wheel that I have. The uh, cruise control and system on the left side,
Burada sol tarafta cruise kontrol ve sağ tarafta da medya kontrolü, yani bütün detaylı işte özellikleri, e, müzik vesaire kontrolü sağ tarafta.
the right side. So also when you look at the screens, it has two connected.
Ekrana bakalım.
Actually, it looks like one huge but it is not connected.
Karşımızda aslında çok büyük bir ekran var ama iki, iki parçaya bölünmüş. Sol taraf e, bizim e, kadran dediğimiz işte hız göstergesi ve e, güvenlik vesaire bütün sürüşle alakalı özellikler sol tarafta.
Uh, your gauge cluster and gauge cluster and your there are multiple ways to use this screen.
Sağ tarafta da infotainment, yani dediğimiz eğlence sistemi veya e, navigasyon, map, Apple CarPlay, Android Auto'nun ekranı vesaire hepsi burada.
One of them is just like this mouse pad.
E, kontrolde burada gördüğünüz mouse'a benzer e, orta panelde, orta konsolda.
And I can
Buradan elinizle çok rahat bir şekilde parmağınızı kaydırarak sağa sola götürüp e, bütün her şeyi kontrol edebiliyorsunuz.
to the right,
Çok e, grafikleri de çok güzel, görüntüsü çok güzel. Bu şekilde kaydırabiliyorsunuz. Ortada mouse gibi ortaya tıkladığınız zaman e, bir menünün içine girmiş olabiliyorsunuz.
and your comfort features like
Comfort, e, mesela koltuk ayarları burada nasıl yapabiliyorsunuz? Neler koltuklara bazı özel ayar yapmak istiyorsanız buradan değiştirebiliyorsunuz.
and light settings here. So this is about the seat Settings, let's just go to the and then the color
E, Evet, bakalım başka koltuk ayarlarına. Onun haricinde e, ambient light, yani içteki ışıklandırmanın rengini değiştirebiliyorsunuz. Bir sürü değişik e, renkler var. E, bakalım.
port, and you can go to color.
Buradan evet resmi rengi tıklayıp renkten gördüğünüz gibi belki onlarca farklı renkler var. Bunda istediğiniz konfigürasyonu ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle bu gece vaktinde gördüğünüz gibi maviye döndü şu anda. Gece vaktinde bu ciddi manada hoş gözüküyor. Bütün arabanın içinde boydan boya gördüğünüz gibi şu anda e, bir şey oldu. Leylak rengine döndü.
Let's just look at some other color features on, like it's getting red, especially when nighttime.
Başka renklere de bakalım. Kırmızı, e, yani her taraf e, hoş oldu kırmızı. Onu da birden fazla renk de yapabiliyorsunuz.
Uh, all interior uh, getting dark
Gördüğünüz gibi kapı kolunun ortası e, leylak rengi, öbürü kırmızı veya işte ateş kırmızısı.
fire red. So let's just see we have more options: down blue, sun,
Onun haricinde daha fazla e, bir sürü seçenek var.
jungle blue,
Tamamen size kalmış bir sürü farklı renkler var. Bütün bunları sınırsız e, opsiyonlar var. E, tamamen sizin tercihinize kalmış.
also
Bak,
you can change most of the settings here.
bütün ayarları bu ortadaki mouse gibi kontrolden değiştirebileceğiniz gibi karşınızdaki ekranı da, şoför ekranı da e, sol tarafta ve sağ taraftaki yine mouse'a benzer e, şeyle kontrol edebiliyorsunuz.
Use on the left side, cluster this is
Evet, parmağınızı kaydırarak e, dokunmatik çok rahat bir şekilde kaydırarak e, bütün sadece e,
sensitive. Move your finger. Options, so it's very, very easy. It's not very hard.
sürüş dinamikleriyle alakalı değil, yine aynı şekilde müzik vesaire onu da buradan kontrol edebiliyorsunuz.
There's no more I just use this
E, sol taraftaki tuşlar aynı zamanda sizin cruise control, adaptive cruise control, akıllı şerit takip sistemi özellikleriniz.
I will just my left side. Vehicle assistance
E, burada mesela girdik e, driver assistant, yani e, şoför destek sistemine, sürüş destek sistemine.
features. Uh, so but right now I'm gonna check.
Burada mesela
Right now I'm driving, the car is not showing.
bakalım, sürmediğimiz için hepsini göstermek zor, yerde durduğumuz yerdeyiz. Fakat yine de burada cruise'u açtıktan sonra gördüğünüz gibi önünüzdeki arabayla ne kadar mesafe koymak istiyorsanız bir ile dört arasında ayarlayabiliyorsunuz.
My car, I do because I don't want one
Ben kendi sürdüğüm arabalarda genelde ikiye ayarlıyorum.
so close car and four
Çünkü, çünkü dört çok uzun, uzak oluyor. Hemen fren yapıyor öndeki arabayı görünce.
five. That's just what I
bir de çok yakın oluyor. Çok yakına kadar frenlemiyor. Tehlikeli oluyor.
that's our storage space.
O yüzden ikiye, ikide bırakıyorum.
Uh, this is
Bakalım etrafta başka neler var. Gördüğünüz gibi ahşap ve mat ahşap değişik bir görünümü var.
trim like shiny, looks very nice.
Hoş duruyor. Ee, ve e, renk kombinasyonu çok hoş.
It's uh, games
E, koltuk rengi bej ile e, şey birbirine çok uyuyor.
text artificial
Yapay suni deri ama çok hoş duruyor yine de. Son dönemlerde maalesef hani Mercedes'te olsun, başka arabalarda olsun standart deriyi direkt olarak vermiyorlar. Onun için ekstra para ödemeniz gerekiyor.
the large space glove box, uh, the user manual.
Suni deri kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi standart bir torpido gözü var.
Also, you can close this cup
Çok farklı bir şey yok.
E, bardaklıklar gizli.
Cup holders
İstiyorsanız saklayabiliyorsunuz arabanız hoş görünsün diye ama isterseniz de e, açabiliyorsunuz.
it's go down here. So what we have here, U S B C two U S B C one for charging,
U S B C girişleri var iki tane.
the other one is for regular charging.
E, normal e, charge yapmak için wireless, wireless charge, yani kablosuz charge yapmak için, şarj yapmak için daha doğrusu e, yeriniz var orada.
So there is also on uh, I for radio navigation, and also this part
E, burada otomatik parking var, e, park sistemi var. Yani siz elinize dokunmadan üç yüz altmış derece kamera ve sensörler yardımıyla araba kendi kendine park edebiliyor.
look at the C C T V camera.
Bunun e, kamera sistemine şöyle bir bakalım ekranına.
So when you press on this
E, oradaki kameralı düğmeye, P düğmesine bastığımız zaman bakalım, bastığımız zaman ekranda e, a, görüntüyü göreceğiz birazdan.
uh, camera button right here, so when you press that you have an option. You can see the whole entire three sixty degree car.
Evet, bütün e, arabanın etrafını görebiliyorsunuz ve farklı şekillerde nasıl isterseniz onu tek tek, tek bakabiliyorsunuz.
You can see the front of the car, you can see some details, details.
Arabanın etrafında ne var ne yok park yerinde hepsini görebiliyorsunuz.
So there are a lot of options. This is the back side. This is the back side of the window.
Ve aynı zamanda bu, bu sayede araba kendi kendine park edebiliyor.
This is just showing us down.
Paralel park veya normal e, doksan derece park yapabiliyor.
Down, and you can click on this back to the and you can click on this one for parking assistant. Talk about the panoramic sunroof.
Ve park asistan için. Evet, biraz da e, panoramik sunroof'tan bahsedelim.
I will show you. So this one is now closing.
Gördüğünüz gibi e, otomatik perdemiz var.
This one
Kapatıp açabiliyorsunuz bir tuşla. E, perdeyi açtıktan sonra da sunroof'u açabilirsiniz.
it's huge. You can close it for sunroof, or you can open it with one touch.
Sunroof e, panoramik olduğu için bütün boydan boya ön ve arka koltukları kapsıyor. Bir dokunmayla açabilirsiniz veya durdurabilirsiniz.
And you can also use your panoramic sunroof to tilt it
E, veya normal yana doğru kaydırabilirsiniz.
this, or just put it back, or if you wanna fully open it, just you have to press open the button and then press
Tam açmak istemiyorsunuz. Azıcık hava gelsin istiyorsanız. E, ama tamamen açmak isterseniz basılı tutacaksınız. Perdeyi açtıktan sonra bir daha düğmeye basacaksınız.
and
Evet, bu şekilde basarak bütün sunroof'u açabiliyorsunuz.
full.
Ee, bakalım ne kadar açılıyor.
Okay, so
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar açılıyor. Bayağı geniş bir alan. Ee, biraz daha açılıp açılmayacağına bakacağız.
now let's more.
Ee, tuşa tekrardan basıp e, bakalım açılıyor mu?
So this is more. It's not going more.
Hayır, daha fazla açılmıyor.
Video, I wanna say thank you Mercedes-Benz of America for allowing me to this video.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonuna geldik videonun. Ee, eğer videomu beğendiyseniz e, lütfen beğen tuşuna basın, yorum yazın ve abone olun.
Hope you like it. The like button and subscribe for more videos.
Bildirimi açarsanız yeni videoları da görürsünüz. Ee, izlemek istediğiniz araba markalarını yazarsanız sevinirim. Teşekkürler.